Herkese merhaba. Cazdan Sazdan Sözden adlı podcast serimize hoş geldiniz. Yeni bölüm konuğum caz yazarı Burak Sülünbaz. Türkiye'de caz basınını takip eden biri olarak yazılarını ilgiyle takip ediyorum. Kendisini pek çok mecrada Türkçe ve İngilizce yayınlar yaparken <laughs> yakalıyorum. Aynı zamanda sıkı konser takipleriyle müzikseverlerin bu konuda da ufkunu açıyor. Kendisi caz üzerine seminerler ve e, radyo programlarında konuşmalar gerçekleştirmiş, caz müzisyenleriyle röportajlar yapmış, konser ve albüm, e, albüm değerlendirme yazıları yurt içi ve yurt dışı mecralarda yayınlanmış bir e, caz müzikseveri ve caz yazarıdır. Hoş geldiniz Burak Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Sizi sormalı, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. E, ilk sorumla başlıyorum. E, Burak Bey, müziğe olan ilginiz nasıl başladı?
E, müziğe olan ilgim çocukluk yıllarında klasik müzik ve film müzikleri dinleyerek başladı. Görsellikle bütünleşen film müziklerindeki caz parçaları benim caza iyice ısınmamı sağlamıştı. Üniversite yıllarına geldiğimde Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde caz kulübünde ve okuduğum fakülte olan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde cazı hayatımın merkezine almaya başlamıştım. Yurt dışı eğitiminde katlanarak ilerleyen bu sevgi İstanbul'a taşınmam ile daha da arttı.
Uzun yıllardır caz yazarlığı yapmaktasınız. E, müzik alanında da epey aktifsiniz. Caz ile ilgili güncel çalışmalarınız, projeleriniz var mıdır?
Müzik yazıları benim kendimi en iyi ifade ettiğim alan. Ee, geçtiğimiz ay değerli yazar dostlarımızla beraber çok uzun süredir titizlikle kurguladığımız yeni ifade alanımız dark blue notes nokta com müzik dergisini hayata geçirdik. Albüm tanıtımlarından müzikal portrelere, müzik üzerine derinlere dalan araştırmalardan bir çarpıda tüketeceğiniz içeriklere kadar çok geniş bir perspektifte içerikler üretiyoruz bu alanda. Ee, ve son dönemde çok iyi tepkiler alıyoruz. Özgün müzik içerikleri üretmek ve çeşitliliğe katkı sağlamak bizim için en önemli şey. Bunun dışında ara ara dinletili söyleşiler yapıyorum. Radyo programlarına konuk oluyorum. Konser mekanlarının metinleri ve albümler için tanıtım metinlerine de katkı bul-, katkıda bulunuyorum. Aslında içerisinde kendime özgün ifade alanı açabildiğim caz eksenli tüm projelere yakın temasta olmaya çalışıyorum. Ulusal ve uluslararası mecralarda caz üzerine içerik üretmeye de devam ediyorum. Ee, bu heyecan sürdükçe, hayat aktıkça bu hikaye devam edecek gibi görünüyor.
dark blue notes nokta com aynı zamanda benim de katkı sağladığım bir site. E, genç ve tecrübeli yazarları, akademisyenleri, caz fotoğrafçılarını bir araya getiren e, bağımsız bir müzik dergisi. Siz kurucu ortağı olarak burada amacınızdan, içeriklerinizden biraz bahsetmek ister misiniz?
Ya, öncelikle katkılarınız bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, gelecek günlere baktığımızda fark, e, farklı disiplinlerden, farklı meraklardan, farklı görüşleri olan yazarlarımızla kümülatif bir bilgi platformu oluşturma niyetindeyiz. Bu paylaşılan bilginin kürasyonu ise bizim için, e, önemli ve titiz bir konu.
Ee, çıkış noktası caz olan müzikseverlerin tür ayrımı gözetmeksizin çeşitlilik sağlama amacında oluşturduğu bir yer burası. Dark Blue Notes müziği sevenlerin sevdiklerini neden sevdiğini anlama çabasından doğan bir oluşum. D B N müziği yaşamlarının dekoratif bir deseni değil, aksine yolculuklarının yoldaşı olarak görenlerin, tür farkı gözetmeksizin iyi müziğin peşinde olanların, e, aktüel olandan kopmadan kalıcı olanlığı arayanların dergisi. Müzikle ciddi olarak ilgilenenlere özgün içerik sunmayı hedefliyoruz. Bu yolla benzer bakış sahibi insanların arasında iletişim kurmayı da istiyoruz. Sayfaları, sıfatları ne olursa olsun fikri olanlara, bunu paylaşmayı isteyenlere sayfamızda yerimiz her zaman açık. Bu nedenle sadece Türkiye sınırları içinde kalmayıp bu coğrafyaların dışına da çıkmak, entegrasyon kurabilmek için uluslararası dil olarak İngilizceyi de, İngilizce ile de yayın yapıyoruz. Yabancı dilde içerik üretebilmek, e, içerisinde benim de yer aldığım bazı yazarlar için yazarlık yolculuğumuzun olmazsa olmaz bir pratiği. Bu anlamda D B N'in Türkiye'nin uluslararası alana açılan kültür köprüsü olma yolunda bir tuğla özelliği görme niyetinde.
İçerikleriniz nelerdir? Bahsetmek ister misiniz?
E, web sitemizi farklı kategorilere ayırarak bir yol haritası çizmeyi düşündük. Bunlardan kısaca bahsedeyim. Tadımlık kısa yazılara yer verdiğimiz bölüm. Müzikle ilintili olduğu sürece her tür kısa e, yazı bu bölümde yer alıyor. Bir albüm, bir şarkı, bir sanatçı, besteci, festival, salon, kulüp hakkında olabileceği gibi akla şu anda gelmeyecek pek çok tema tadımlık bölümünde yer alacak. Vitrin bölümünde bir işletmenin, bizim özelimizde olursa müzik dükkanının vitrininde konulan nesneler gibi çeşitlilik var bizim vitrinimizde. Yeni çıkan albümler, zamansız albümler bu vitrinde yer alacak. Burada da tür sınırı, tür sınırı olmaksızın içerikleri, içerikleri rastlayabilecekler okurlarımız. Görüş bölümü üzerine yoğun kafa yorulmuş, detaylandırılmış ve temellendirilmiş görüşlerin inşa edildiği bölümümüz. Portre, bir özneyi derinlemesine tanıtan yazılarımızın yer aldığı bölüm. Sanatçı, festival, kitap, mekan, müzikle ilintili olduğu sürece bütün portreleri sözlerimizle ya da fotoğrafçılarımızın ışıklarıyla çizmekte serbestiz bu alanımızda. Ve bu, bu tarz içerikler üretmeye devam ediyoruz bu bölümde. Ee, İngilizce bölümü var. D B N'in Türkiye sınırı içinde kalmama hedefini yansıtıyor. Ülkemizdeki müzik yazarlarının yurt dışında da tanınmasına katkı sağlamayı hedeflediğimiz bir bölüm. Ee, sinema bölümümüz, içinden müzik geçmiş tüm filmler ya da sinema insanlarını kapsayan bölümümüz. Ee, fotogra- fotoğraf kategorimiz var. Fotoğraf kategorimiz de Türkiye'de fotoğrafçılık alanında, özellikle caz fotoğrafçılığı alanında saygı gören fotoğraf sanatçılarının çalışmalarını, çektikleri fotoğrafları anlık hikayelerle beraber ölümsüzleştirecek bir köşe yaratmayı amaçlıyoruz. Röportaj kategorisinde ise Türkçe-İngilizce röportajlarımız yer alacak.
Ee, bir de güncel kategorimiz var. Türkiye'de ve dünyada müzik dünyamızı ilgilendiren haberleri değerlendirme yazılarını içerecek bölüm. Ee, D B N'in portaldan ziyade bir dergi olması dolayısıyla aktüel kalma ya da aktüeli mükemmel takip etme gibi bir hedefi yok.
Peki Türkiye'de caz gibi bir alanda, e, yazarlık yapmak sizin için nasıl bir tecrübe? Yani pop müzik yazarı ve caz ya da klasik müzik yazarı olmanın farkları nelerdir sizin için?
Caz yazarlığı daha geniş bir ifadeyle müzik yazarlığı profesyonellikle icra edilmesi gereken ciddiyet isteyen bir iş. Müziği dün bugün karşılaştırmalarıyla sürekli takip etmeyi gerektiriyor. Ülkemizde yazımla, yazıyla geçim sağlayabil-, sağlayamadığını düşünürsek, müzik yazarlığı yapan herkesin bir şekilde mecburiyetler el verdiğince yaşamından ödün vererek yapmak için çabaladığı bir iş maalesef. Aslında diğer müzik türlerinde yazılar, e, içerik üretmekten hiçbir farkı yok. Sadece tabir doğru mu bilmiyorum ama uzmanlaşma, odaklanma alanı olarak, e, gerçekten sevdiğim bir türde içerik üretmeye çabaladım. Pop veya müzik, pop veya klasik müzik türünde içerik üreten çok saygıdeğer yazar arkadaşlarım da var. Ve her birine yıllarca emek verdikleri alan üzerine kaynak olma misyonlarını da sürdürüyorlar. Günümüzde hayatta kalabilmenin formülü anlık doğaçlamalarla kişinin kendisine bir hareket alanı açması bana göre. Muhtemelen caz bu düşünce yapısını en iyi besleyen sanat formu. Caz müziğin düşünsel etkinliğiyle geçtiğim yıllar beni çok boyutlu düşünmeye çalışan bir birey haline dönüştürdü. Mesleki ve sosyal başarınız ne olursa olsun kolay kolay bir araya gelemeyeceğim insanlar tanıdım bu süreçte. Farklı meslek gruplarından, farklı sosyal çevrelerden okurlara ulaşmış olmak bana çok kıymetli insanlarla sohbet etme fırsatı yarattı. Meslek bilgisi ötesinde entelektüel bir üst kimlik oluşturmamı sağladı. Cazın doğasında mevcut olan tevazu, takım çalışmasına uyum, farklı katmanlar arası ilişkileri doğru kavrayabilme, çalışkanlık, üretkenlik gibi yapıları kavrayabilen bir bireyin toplum hayatında başarılı sağlayabileceğine inanıyorum.
Kesinlikle. E, peki şunu söylemek istiyorum. Burak Sülünbaz'ın e, takip ettiği, kaçırmadığı etkinlikler, festivaller nelerdir? O zaman bunu merak ediyoruz.
Ben İstanbul içinde e, yer alan bütün festivalleri takip etmeye çalışıyorum. En son İstanbul Jazz Festivali'ni e, konserlerini takip ettim. Daha öncesinde Zorlu P S M Jazz Festivali vardı. E, yakın, yakın dönemde Akbank Jazz Festivali yaklaşıyor. Bununla birlikte Cemal Reşit Rey, Borusan Müzik Evi, e, Bor-, e, Zorlu P S M, Babylon, Salon İ K S V de baş-, başta olmak üzere şehrin farklı mekanlarında çok iyi konserler, çok iyi konserler ve festivalleri takip etmeye çalışıyorum. Ee, bir de geçtiğimiz ay beş yıldır takip ettiğim Accra Jazz Festivali var. Onu da çok ilgiyle takip ettim. Caz dergisinde bununla ilgili bir, e, içerik de yazmıştım. İsteyenler oradan okuyabilirler.
E, o zaman zamanla bu etkinlik sayılarının da artacağını umuyoruz. E, yirmi sekizinci İstanbul Caz Festivali, festivaller demişken e, Caz Festivali Genç Caz e, finalistlerinin kayıtlarının yer aldığı Genç Caz yirmi bir albümünün kayıt sürecine bir e, yazı kaleme aldınız o süreç için. E, bu festivalin Türkiye'deki caz müzisyenleri için önemi sizce nedir? Özellikle genç müzisyenler için ya da henüz <laughs> yolun başında olanlar için.
İstanbul Caz Festivali, Akbank Caz Festivali ve Caz Derneği ülkenin caz kültürü hafızası bana göre. Türk müzisyenler için eşsiz bir kültür paylaşım fırsatı. Ee, cazın kuru, kurucu babalarını hep bu festivallerde izledik. İ K S V'nin genç müzisyenlerin sektörle dolaysız bağ kurmasını sağladığı uzun soluklu etkinlik Genç Caz, bu yıl kıymetli müzik insanı Mehmet Ulu anısına bu müzikleri kayıt al-, altına alma amacıyla bir albüm kaydı, kaydı gerçekleştirdi. Ben de ilk defa gerçekleşen bu önemli albüm kaydının, e, anlatılmasına, e, tanınmasına kelimelerimle katkı sağladım. Amacım genç arkadaşların profesyonelliğe ilk adımları olan bu albümü sözel olarak da dinleyiciye aktarabilmekti. Kayıtlar sırasında daha önce albüm kaydı gerçekleştirmemiş, e, otuz yaş altı genç müzisyenlerin ülkemizin en değerli müzisyenlerinin bazılarıyla profesyonel bir stüdyo ortamında çalışma fırsatı yakaladılar. E, cazın kuşaklar arası iletişimle, bilgi ve tecrübe aktarımıyla yaratılan ve sürdürüle gelen bir kültür olduğunu düşünürsek, genç müzisyenlerin usta müzisyenlerden edindikleri deneyimin ne kadar paha biçilmez olduğunu anlayabiliriz. Ee, bu örnek albümün her sene devam ettirilerek Türkiye'de icra edilen müziğe katkı sağlayacak genç yeteneklere kapılar açmasını dilerim. Ha, e, bununla beraber bu devam edecek festivalin, e, genç caz, genç caz albümlerinin kaydı. Artı bir şey daha ekleyeyim bununla birlikte. E, burada performans gerçekleştirmiş arkadaşların, e, Akra Jazz Festivali ile de İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın anlaşması dolayısıyla her sene performans gerçekleştireceklerinin de bilgisini buradan vermiş olayım.
Genç yetenekler için çok güzel bir haber. Ee, peki caz alanında dünya çapında takip ettiğiniz yazarlar kimlerdir?
Ee, Ted Gioia'yı takip ediyorum. Ee, Dan Bilawski'yi takip ediyorum ve piyanist Ethan Iverson'ı takip ediyorum.
Ee, uzun yıllardır caz müzisyenlerini de zaten takiptesiniz. Ee, izleyiciyi peki nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, şimdi de bu kısmı var. Sizce e, mesela bir caz konseri nasıl dinlenir?
Ee, İzleyicinin caza ilgisi her daim belirli bir seviyede oldu. Gözlemlerim bu yönde. Cazın her farklı alt türünün az veya çok takipçi kitlesi olmuştur. Müzikseverler imkanlar dahilinde müzisyenleri destekliyorlar ve saygılarını gösteriyorlar. Cazı öğrenmek, anlamak için çaba harcayan müzikseverler var ve onlarla doğru iletişim kurmaksa biz deneyimli müzikseverlere düşüyor.
Ve müzik yayıncılarına düşüyor aynı şekilde. Ee, her müziksever müzikten kendi mesajını alır. Caz dinleme reçetesi gibi bir genel geçer bir tanıtım yapmam zor ama her dinleyicinin kendi beğenilerine göre melodi takibi, kompozisyonların çözümlemeleri, enstrümanların birbirleriyle atışması veya söyleşmesi, ana temalar üzerinden gidilerek bir dinleme pratiği geliştirmeleri mümkündür diye düşünüyorum. Bu arada ben de bir e, performans sırasında seyircinin mümkün olduğu kadar sessizliğinin ama bazen de sanatçının isteğine göre ona doğru karşılık verebilmesini, yani etkileşimin yüksek olmasının da sanatçının performansını arttıracağını düşünenlerdenim.
E, bu konu çünkü e, müzisyenler için de önemli bir konu. <laughs> Bildiğim kadarıyla. E, caz nasıl dinlenir, müzik nasıl dinlenir üzerine tartışılan <laughs> bir konu. E, peki e, uzun yıllardır e, caz yazarlığı yapıyorsunuz ve çok, pek çok projede yer aldınız. E, peki sıradaki projelerinizden bahsetmek ister misiniz? Burak Sülünbaz için ufukta neler var?
iki yüz on iki Fotoğraf Festivali çerçevesinde Ekim ayında Murat Abbas ve Kanat Atkaya ile kendi plak koleksiyonu, plak koleksiyonlarımızdaki plakların fotoğraflarından yola çıkarak oluşturduğumuz bir çalışma yer alacak. Yakında beni heyecanlandıran Dark Blue Notes'la beraber bu var şu anda.
Peki siz e, bu podcast kaydını dinleyenler için bir kitap önerisi yapmak ister misiniz? Caz üzerine bir kitap önerseniz hangisi olurdu?
Ted Gioia'nın caz standartları, Şevket Akıncı Öteki Caz, Orhan Kahyaoğlu Cazdan Pop'a, Levent Öget ile Caz Etraflı Konuşmalar ve Joachim Berendt'in Caz kitabını öneriyorum.
Peki e, bir seçki yapsak liste başı müzisyenleriniz ve parçalarınız neler olurdu?
Dexter Gordon, Clifford Jordan, Woody Shaw, Fred Hersch, Cedar Walton, Rene Rosnes, Tommy Flanagan, Ricky Ford, Bobby Timmons, Kenny Barron, Cory Weeds, James Brandon Lewis, Duke Jordan, Charles Lloyd ve bunun gibi yüzlerce isim yer alırdı.
Evet. E, benim sorularım bu kadardı Burak Bey. Konuğum olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler. Projeleriniz epey heyecanlandırdı. Merakla bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bugün e, Cazdan, Sazdan, Sözden adlı podcast e, serimde konuğum caz yazarı e, Burak Sülünbaz'dı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.